Merhabalar sevgili Türk Sırları kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifle izliyorum. İstanbul'da skandal, Erkan Meriç yaşadığı hayal kırıklığı karşısında sessiz kaldı ve İstanbul'un kalbi yine hızlı atıyordu. Işıklar, kameralar, kırmızı halılar. Ama bu kez bir ödül töreninde yaşananlar sadece eğlence dünyasını değil, insanlığı da sınayan bir andı. Türk televizyonlarının en karizmatik ve sevilen oyuncularından biri olan Erkan Meriç, yıllardır hayranları için sadece bir oyuncudan çok daha fazlasıydı, bir kahraman, bir idol, gerçek bir adamdı. Ama o gece yaşananlar ne yazık ki bu kaygıyı görmezden gelen davranışların gölgesinde kaldı. Şöhretin ardındaki gizli sessiz acı, Erkan Meriç. Gülümsemesiyle hareket eden, zarafetiyle büyüleyen, yardımseverliğiyle saygı kazanan bir isim. Adını Sen Koy'daki rolüyle gönülleri fethetti. Yeminle Avrupa'da milyonların gözdesi oldu. Her olayda, her sokak karşılaşmasında, her sosyal medya paylaşımda aynıydı, sıcakkanlı, cana yakın ve nazik. Ancak etrafını ne kadar sevgi sararsa sarsın, şöhret bazen bir yük olabiliyordu. Bu sefer de öyle oldu. İstanbul'daki prestijli bir ödül töreninde, Erkan Meriç'in hayranları onu görmek için salonun girişinde toplanmıştı. Her zamanki gibi Erkan orada duruyordu. Gülümsedi. El salladı. Ama tam o anda içlerinden biri çizgiyi aştı. Kimliği belirsiz bir hayran güvenlik bandını yırtarak oyuncuya çok yaklaştı. Gözlerden kaçmayan olay sosyal medyada hızla yayıldı ve Erkan Meriç etiketiyle gündem oldu. Tepkisizliğin gücü neredeyse herkes Erkan'ın mahremiyetinin böylesine ihlal edilmesine sinirleneceğini bekliyordu. Ama o sinirlenmedi. Duraksadı. Gülümsedi. Ve sessiz kaldı. Tek kelime etmedi, sesini yükseltmedi. O an hissettiği şok ve rahatsızlık gözlerine yansıdı. İçindeki azabı ancak yakınları anlayabilirdi. Birçok kişi Erkan'ın davranışlarına saygı duyarken, bazıları Erkan'ın neden bu kadar pasif kaldığını sorguladı. Ancak çoğu, olgunluğunu ve bu zor zamanlarda bile insanlığını koruyabilme yeteneğini alkışladı. Çünkü bugün, bağırmak yerine sessiz kalarak tepki vermek gerçek güç göstergesidir. Hazal Subaşı'ndan destek sözleri olayın üzerinden birkaç gün geçtikten sonra Erkan'ın eski sevgilisi ve yakın arkadaşı Hazal Subaşı, verdiği bir röportajda sessizliğini bozdu. Arkadaşına desteğini açıkça dile getirerek, "Bir sanatçının bu şekilde muamele görmesi kabul edilemez," dedi. Hazal, geçmişte benzer bir deneyim yaşadığını ve herkesi şu sözlerle duygulandırdığını anlattı. Kamu figürü olmak, saygınlığını kaybetmek anlamına gelmez. Her kim olursa olsun bir insanın sınırları olmalı. Erkan her zaman çok zarifti ama kimse buna alışmasın. Bu sözler, Erkan ve Hazal'ın yıllar sonra bile birbirlerine duydukları samimiyet ve saygının bir kanıtıydı. Sessizliğin ardındaki mesaj. Olayın ardından Erkan Meriç'in sosyal medya profili ortadan kayboldu. Tek bir paylaşım, tek bir haber bile. Hayranlar end.